Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim ve her zaman olduğu gibi bunların piyasalara, ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Öncelikle söyleyelim, dolar 13 seviyesini bugün sabah saatleri itibarıyla zorlamaya başlamıştı zaten. Şu sıralarda da 13.10 civarından işlemlerine devam ettiriyor. Büyük ihtimalle 13.80'e doğru normal koşullar dahilinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ayın 3'ünden hemen sonra dolardaki sert hareketi yukarıya doğru izlemeye başlayacağız. Diğer taraftan dünyadan da haberler geliyor. Tabi bu haberlerde hem gelişmekte olan ülkelerde hem de Türkiye'de para birimlerinin değer kaybetmesini beraberinde getirecek. Bu da Türkiye'de doların yükselmesini hızlandıracak. Onu da söylemiş olalım. Dünyada iki temel şey konuşuluyor arkadaşlar. Bunlardan birisi elbette enflasyon. Diğeri de son çıkan varyant ve bu varyantın tehlikeleri hem Merkez Bankası hem de ülkeler tarafından, ülke yönetimleri tarafından hem de uzmanlar tarafından değerlendiriliyor. Genel kanaat ise bir stagflasyon endişesi arkadaşlar. Bugün arka arkaya hem Avrupa Merkez Bankası tarafından hem FED tarafından hem Fitch tarafından hem de uzmanlardan çeşitli görüşler geldi. Bunları sizlerle paylaşacağım ve ne tür bir tehlike doğurduğunu da konuşacağız. Çok önemli çünkü. Avrupa Merkez Bankası dedi ki yeni varyant ekonomik belirsizliği her geçen gün biraz daha arttırıyor. Bir stagflasyon endişesinin olduğunu aslında işaret etti. Niye stagflasyon diyorum? Çünkü büyüme yavaşlıyor ama enflasyonu durduramıyorlar arkadaşlar. Hem tedarik zincirinde ciddi bir bozulma var, hem arz kırılmaları var. Enerji fiyatları yükseliyor, ham madde fiyatları yükseliyor, gıda fiyatları yükseliyor, girdi maliyetleri yükseliyor. En son çelikle de ilgili bir haber geldi. Japonya'nın en önemli çelik üreticisi olan firmadan çelik fiyatlarının da yakın zaman içerisinde çok ciddi manada yükseleceğini söyledi. Niye spesifik olarak çelikten bahsediyorum? Çelik tek başına bir ürün değil arkadaşlar. Beyaz eşyadan otomotiv sektörüne, otomotivden inşaat sektörüne kadar pek çok alanda kullanılıyor. Çelik fiyatlarının artması da ekstra bir enflasyon yaratacak, aynı enerjide olduğu gibi. Fitch yine yeni varyant büyümeye ilişkin riskleri arttırıyor dedi. Powell yine paralel bir açıklama yaptı. Yeni varyant büyüme ve istihdam risklerini arttırıyor dedi. Tabii bütün bu açıklamalardan sonra uzmanlar ikiye ayrılmış durumda. Kimileri şunu söylüyor. Büyüme ve istihdamla ilgili beklentiler yavaşlayacaksa enflasyon da yavaşlayacak. O zaman sorun kalmayacak. Öbür taraftan daha büyük bir çoğunluksa şunu söylüyor. Enflasyon artmaya devam edecek. Büyüme bunu karşılamayacak. Bu stagflasyona ve küresel bir ekonomik krize işaret edecek. Bu nedenle de bir an önce varlık alımlarının azaltılmasını, hatta kesilmesini ve hemen ardından da faiz arttırımı sürecinin başlatılması gerektiğini ifade ediyorlar. Hem FED tarafından hem de ECB, BOE, BOJ tarafından böyle bir beklenti var. Bakalım ne olacak? Sahiden de varlık alımları ile ilgili şahin açıklamalar gelirse, bir anda kesilirse ve faizler arttırılmaya başlanırsa işte o zaman dananın kuyruğu kopar ve gelişmekte olan ülkelerdeki kriz riski daha da artar.
Dünyada da ciddi kırılmalar meydana gelebilir. Türkiye cenahından baktığınız zaman Türkiye'deki kırılmanın çok daha büyük olduğunu görürüz. Bu 12.90, 13, 13.10, 13.20 seviyeleri falan tavan değil taban arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde çok daha sert hareketleri görmeye başlayacağız döviz tarafında. Enflasyon demişken ilk fitil Amerika'da ateşlendi biliyorsunuz. %6.2 ile 31 yılın en yüksek enflasyonu geldi. Hemen ardından yine son 40 yılın en yüksek enflasyonu Almanya'da geldi %6 ile. Bugün de tarihin en yüksek rakamıyla Euro bölgesinde enflasyon patlaması gördük. %4.9'luk bir rakamla karşımıza çıktı. Dolayısıyla bu kadar yüksek enflasyon artık tartışılır hale geldi ve bu enflasyonun kalıcı olabileceği korkusu da tartışılıyor. Öyle ya da böyle varyantlara rağmen, büyüme korkusuna rağmen, istihdam korkusuna rağmen bu varlık alımlarının önü kesilecek ve faizler arttırılacak gibi görünüyor yakın zaman itibariyle. Varlık alımlarının kesilmesi, faizin arttırılması da Türkiye'deki para sıkıntısının daha da artacağı anlamına gelir ve dolayısıyla arkadaşlar kurdaki yükseliş eğiliminin daha da hızlanacağı anlamına gelir. Bir yandan da fiyat artışları, yüksek enflasyon, hatta hiper enflasyonu işaret edebilir. Bakın Türkiye ile ilgili hiper enflasyon konuşmaları yapılmaya başlandı. Herkes artık bunu dillendiriyor. Yani aşırı fiyat artışları, kara borsa, çifte fiyatlandırma, bütün bunların bir araya geldiği bir kaos ortamı, bir ekonomik buhran ortamından bahsediliyor. Eğer ki kafa bu şekilde devam ettirilirse sahiden de Türkiye ciddi bir hiper enflasyon ve kriz ortamına sokulabilir. Bunun da uyarısını buradan yapmış olalım. Türkiye'de gerçekçi olmasa da bugün de yüksek enflasyon beklentisi var. Piyasalar aynen benim söylediğim gibi %20'nin altında bir enflasyon beklemediklerini söylediler. Piyasadaki uzmanlar elbette. %21, %22 civarında muhtemelen bir enflasyon rakamı açıklanacak ayın 3'ünde. Niye ayın 3'ünü ısrarla işaret ettiğimi şimdi daha iyi anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü %21, %22 civarında gelecek bir enflasyon faizle enflasyon arasındaki makasın iyice açılması anlamına geliyor ve faiz enflasyon makası negatif ortamda bu kadar çok açıldığında kur üzerinde ekstra bir etki yaratacak. Bir de dünyadaki enflasyonu bunun üzerine eklediğiniz zaman işin ciddiyeti çok daha gün yüzüne çıkmış olacak. Hizmet üretici enflasyonu Türkiye'de %34.26 seviyesine yükseldi arkadaşlar. Alın size yine Türkiye'deki yüksek enflasyonla ilgili bir öncü gösterge. Artan dış borç ve döviz kuru nedeniyle mallar stoklanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi bir stokçuluktan bahsetmiyoruz. Ya ne olur ne olmaz fiyatlar artıyor, malı alalım, kenara atalım. En azından yarın öbür günkü fiyat artışlarından etkilenmeyelim diyen üreticinin alımları bunlar ya da ticaret erbabının alımları bunlar. Herhangi bir stokçuluk olarak değerlendirilemez. Stokçuluk şudur: piyasada mal vardır, mal edinmeyle ilgili bir sorun yoktur, bir kur krizi ortamı yoktur. Siz manipülatif olarak malı toplayıp tekele bağlıyorsunuzdur. O nedenle fiyatlar yükseliyordur. Bu stokçuluktur.
Ama zorunlu nedenlerden dolayı, özellikle ülke ekonomisinin yanlış yönetilmesinden dolayı stok yapmak zorunda kalıyorsanız bu sizin stokçuluğunuz anlamına gelmez. Devletin size bunu mecbur kıldığı anlamına gelir. Özellikle bunu da belirtmiş olalım. İşte size bir enflasyonist sebep daha. Stokların artması da piyasadaki malın azalması ve fiyatların ister istemez yükselmesi anlamına geliyor. Enflasyonla faiz arasındaki makas önümüzdeki dönemde daha da açılacak gibi görünüyor bu koşullar içerisinde. Tabii ki artan dış borç da yine fiyatları olumsuz etkiliyor, döviz kurunu olumsuz etkiliyor. Çünkü kısa vadeli dış borcu ödemek isteyen kurumlar yurt dışından yüksek maliyetlerle kur bulamadıkları için ya da bulsalar bile ödedikleri faiz çok ama çok yüksek olduğu için iç piyasaya yöneliyorlar. İç piyasadan alım yaptıkça da kur fiyatını yukarıya çekiyorlar. Kur fiyatı yükseldikçe de tabii ki hem maliyetler hem fiyatlar yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Bu da yine enflasyonist bir etki yaratıyor. Enflasyonla ilgili somut somut örnekler vereyim biraz size. Süt fiyatına %47 oranında zam geldi. Bu ne demek? Peynirinden tereyağına kadar tüm süt ve süt ürünlerine önümüzdeki dönemde neredeyse %40 ile 50 arasında zam gelecek demek. Bir başka konu buğday, un ve unlu mamuller. Buğdayda da sertifikalı tohum satışı %30 oranında azalmış durumda. Demek ki önümüzdeki sene üretim daha da dibe vuracak arkadaşlar. İthalatımızı daha da arttırmak zorunda kalacağız. Kura daha da bağımlı hale geleceğiz. Gıda fiyatları, unlu mamul fiyatları, unla yapılan ürün fiyatları daha da artacak. Bunun yine somut bir örneğini vereyim. İstanbul Uniş Esnaf ve Sanatkarlar Odası diyor ki yakında poğaça, simit ve açma fiyatları 5 liraya koşabilir. Yani artık simit çay hesabı da yapamayacak hükümet. Çünkü simit çay hesabı yapmaya kalkarsa asgari ücrete yetişmek mümkün olmayacak. Yine enflasyonu tetikleyen, enflasyonun somut göstergelerinden biri olan otomotiv sektörü ve ikinci el sektöründeki hareketlilikten biraz bahsedeyim. Son 2 günde 41 bin ikinci el araca ortalama %11 oranında zam yapılmış durumda. Bakın sadece bu alanda bile enflasyon 2 günde ne kadar arttığını bize gösteriyor. Aylık ortalamada çok daha fazla ileriye gidebileceğini gösteriyor. TÜİK'in yarın çıkıp da %19, %20 gibi bir enflasyon var demesine kimse inanmayacak. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. 200 bin liranın altında araç kalmadı arkadaşlar. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği açıkladı. Firmalar artık ödemeleri bizden dolar kuruyla istiyorlar dediler. Piyasadaki çapraşıklığın, ekonomideki kırılmanın ne kadar büyük olduğunu net bir şekilde bize gösteriyor. Fakirleşmemizin nereye doğru gittiğini gösteriyor. Enflasyon sürekli olarak yükseliyor ama gelir Gelirlerimiz enflasyonun çok ama çok altında kalıyor. Her geçen gün biraz daha fakirleşmeye devam ediyoruz. İşte Kamuar da bunu ortaya koyuyor. Kamuar açlık ve yoksulluk sınırlarını açıkladı arkadaşlar. Dudak uçuklatacak cinsten, öyle söyleyeyim sizlere. Açlık sınırı 3890 lira olmuş durumda. Neredeyse 4000 liraya dayandı arkadaşlar. Yoksulluk sınırı. Biliyorsunuz daha bundan 10-15 gün önce çektiğim videolarda ne diyordum size? 14.000, 15.000, 16.000, 17.000 seviyelerini göreceğiz yoksulluk sınırında diyordum. O zaman belki gülenler olmuştu ama Kamuar'ın araştırmasına göre son gelen yoksulluk sınırı 13.013 lira arkadaşlar. Bakın bir kez daha söylüyorum. Son yapılan araştırmaya göre yoksulluk sınırı 13.013 lira. Yani 13.000 lirayı da geçmiş durumda. Yoksulluğun hangi boyutlarda arttığını çok net bir şekilde gösteriyor. Kaç kişinin evine 13.000 lira giriyor? Bu da apayrı bir tartışma konusu. Kendisini orta gelirli sanan pek çok kişi aslında ya dar gelirli ya da yoksullaşmış durumda. Osman Kavala davası bize ne kardeşim diyenler var. Milliyetçilik hamaseti yapanlar var. Avrupa Komisyonu'nda Osman Kavala meselesi görüşülüyor. Orada Osman Kavala değil konu. Orada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin koşullarına uyuluyor mu uyulmuyor mu buna bakılıyor. Nitekim daha önce Yunanistan da benzer şeyleri yapmıştı. Yıllar önce Junta döneminde o da cezalandırılmıştı. Nitekim şimdi Türkiye ile ilgili de konu görüşülüyor. Osman Kavala serbest bırakılmazsa yaptırımlar kapıda gibi görünüyor Avrupa Komisyonu'ndan. Peki ne tür yaptırımlar var? En basiti arkadaşlar, turist giriş çıkışını engelledikleri an, ki yaptırımlardan birisi de bu, Türkiye'nin ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacağı ortada. Turizm sektörünün tek başına 15 milyar dolarlık kredi borcu var. Yarın öbür gün beklenen turist gelmezse pek çok turizm firmasının çatır çatır battığını göreceğiz. Financial Times'ın dün de söylediğim bir haberi çok net bir şekilde özetlemişler. Diyor ki kur krizi Erdoğan'ın eseridir. Artık Türkiye'de ne kadar net görülüyorsa bu durum yurt dışında da aynı netlikte görülüyor. Ne yazık ki bu bakış açısı olduğu sürece, daha doğrusu bu durum olduğu sürece yabancıları Türkiye'de tutmak mümkün olmayacak. Yerlere de dövizden uzak durun demek mümkün olmayacak. Yabancılar patır patır yurt dışına kaçacak tabii ki dolarlarını alıp, yerlerde bankaya oraya buraya gideceklerine ya dövize yatırım yapacaklar ya altına yatırım yapacaklar. Bu da piyasanın daha da sıkışmasını ve kilitlenmesini beraberinde getirecek ister istemez. Arkadaşlar bu koşullarda Türkiye çok net bir şekilde ekonomik krize götürülüyor ama daha tehlikelisi Türkiye büyük bir hiper enflasyonun eşiğinde olabilir arkadaşlar. Çok ciddi bir hiper enflasyonla karşı karşıya kalabiliriz. 2000'li yılların öncesindeki %50'lerden %60'lardan bahsetmiyorum. Aynı 2. Dünya Savaşı öncesindeki Almanya'daki gibi %1000'ler, %2000'leri konuşuyor olabiliriz. Bavullarla ekmek almaya gidebiliriz arkadaşlar. 6-0, 16-0 olarak geriye dönebilir arkadaşlar. Böyle bir tablodan bahsediyorum size. Olmaz demeyin. Bu zihniyet Bu kafa bu şekilde devam ederse, ekonomik gerçekleri inkar etmeye devam ederlerse, Türkiye'deki insanların güvenini daha da sarsarlarsa, sadece insanların değil tabii ki firmaların da hem işsizliği patlatırlar, hem enflasyonu patlatırlar, hem kuru patlatırlar, hem faizleri patlatırlar, hem de Türkiye'yi öyle bir krize sokarlar ki hiper enflasyondan hiper enflasyona, devalüasyondan devalüasyona, oradan oraya koşar dururuz arkadaşlar. Bunu da altını özellikle çizmek istiyorum. Bugün dolar 13 çok yüksek abi. 13.80 olmaz abi. 14-15 olmaz abi falan demeyin. Türkiye'nin bu koşullarında doların gidebileceği bir sınır kalmadı artık. Bütün sınırları aşıp hiç beklemediğiniz noktalara kadar ilerleyebilir ama yakın zaman içerisinde sadece enflasyon, sadece gelişmiş ülkelerin faiz kararlarıyla birlikte bile biz 15 liranın üzerine doğru emin adımlarla gidiyoruz. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizlere çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlar.